Bir E sınıfından herkese
Merhaba.
uzun zamandır bir arada toplu şekilde video çekmiyorduk, değil mi?
Evet.
Dikte yarışması yapacağız. Ben cümle söyleyeceğim. Hızlı ve doğru yazan, güzel yazan kazanır. Hızlıdan ziyade doğru yazan ve güzel yazan önemli. Tamam mı?
Tamam.
Grup grup. İlk grupta Varet, Çağan, Simaycığım ve Meysem var.
Feyza.
Başlıyorum. Diğerleri kopya vermiyor. Arkadan konuşmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Cümleye nasıl başlıyoruz?
Büyük harfle.
Büyük harfle başlıyorsunuz. Söylüyorum. Çetin. Çetin. Evet, doğru. Çetin. Meysem, hangi harfle başlayacaksın?
Ç.
Evet, o zaman neyi bekliyorsun? Bakayım. Çetin. Evet. Bir harfin kalmış. Çetin'de kaç harf var Çağan? Evet. Hangisi? Niye unut? Heh, yap. Evet. Tamam, diğerine geçiyorum. Ee, kelimeler arasında ne kadardı? Bir parmak boşluk bırakıyoruz. Çukura. İkinci kelime. Çukura. Meysem. Bakayım. Evet, bakayım.
Çukura.
Aferin sana. Çukura. Evet, devam. Ku, içinden tekrar ederek yaz. Ku dedim. Evet. Hı. Çukura. Ha gayret. Çukura. Hı-hı. Evet, bu durumda Simay ve Varet iki kelimeyi de doğru yazdı. Dikkat. Bir parmak boşluk bırak. Yanından devam et. Dikkat. Tamam. Biraz boşluk bırakıyorsun. Şuradan yaz. Dikkat.
Aferin sana Varet. Dikkat, doğru. Meysem takıldı kaldı. Evet Simacım doğru. Dikkat. Ha gayret Çağan. Ha ha evet.
Al.
Bu ne? D mı? <laughs> O nasıl bir D? Hayır, onu sil, güzel yap. Dikkat.
K. K. K.
Dikkat, diğer kelimeye geçiyorum. Et.
E.
Dikkat yazdık. Et. Yazdın mı Simay? Cümle bitince.
Nokta.
Aferin. Simay'ın doğru.
Bir dakika değil.
Senin bir yanlış. Çağan. Dikkati yazamadım. Bir yanlış. Cümle bitti. Sonuna ne koyuyoruz Varet? Nokta. Aferin. Meysem? Hayır, olmadı. O halde bu grubun kazananı Varet ve Simay. İkisini de alkışlayın. İkisini de alkışlayın. Rauf, Varet ve Simay finaldeler. Bir kişi kazanacak, ödülü alacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Varet? Aferin sana. Söylüyorum. Gizem. Gizem.
Öğretmen bak ne yaptılar.
Bir şey olmaz, sil geçer. Efendim. Gizem. Ama ben gizem dedim. Rauf, gizem. <laughs> Tabii G'ya bugün geçtiğimiz için zorlanıyorsunuz. Gizem. Gizem. Diye, diğer kelimeye geçiyorum. Diğer kelimeye geçiyorum. Gazete. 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 Tamam. Evet. Bugün neyi öğrendik biz? Ne öğrendik biz bugün? G, G, gazete. Evet, gazete. Okuyor. Okuyor.
Bak bir tane bu.
Yor. Yo. Yor. Nokta. Evet. Buradaki hatan G'ya büyük harfle başlayacaktın. Özel isim ve cümle başı. Orada bir hatan var. Tuvalet. İki kelimen hatalı. Evet, hepsini doğru yazan yine Simay. Gizem gazete okuyor. Şimdi çocuklar, dikte yarışmamızın final, finalini yaptık. Birinci olan arkadaşımız Simay. Simay bir kalk. Alkışlar mısınız arkadaşınızı? Evet, tebrik ediyorum Simay'cığım.